Nasıl?
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Anela. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün dışarıda hava güzel. Şöyle güneşten belli olur zaten. Hava güzel ama evin gölgesi geldi buraya. Onun için bugün dışarıda yemeğimi yapayım dedim. Biraz yemek nohut yahnisi yapayım dedim. Dolapta vardı yani. Nohut. Nereden yahni çıktı kız, aklıma geldi. Elleme elleme. Bugün nohut vardı. Haşlanmış dolapta, onu çıkarttım. Dolapta da biraz etim vardı, onu da çıkarttım dedim. Biraz yahni yapayım dedim. Dışarıda otururken de Abdullah'a dedik semaveri yak, bir çay içelim dedik.
Yıka döke yapıyor.
Yakabilirse tabii. Şimdi patırtıyla bütürtüyle şey yapıyor. Döktün döktün.
İçi bu mu?
He, bugün şöyle açayım eti, biraz bayağı şey olmuş. Çözülmüş buzu. Topaktı. Buzu çözülmüş bayağı. Şimdi bu kavrulsun. Üstüne yağını, soğanı, salçasını koyacağım. Salçayı da zaten bildiğiniz gibi domates salçası bir kaşık, bir kaşık da biber salçası yeterli oluyor. Domates salçası yemeğin özleşmesi için. Onun için domates salçası muhakkak kullanıyorum ben. Bugün biraz yoruldum. Çarşıya gittim geldim. İşlerim vardı. İnternetimiz vardı. Borcunu ödememişik. Günü geçmiş. İnternet ağır gidiyor, dönüyor dönüyor duruyor. Bir videoyu yükleyene kadar kaç saat geçiyor aradan. Onun için oraya gittik geldik Mustafa ile beraber. Şimdi de bunu yaktım. Gelir gelmez hemen.
Anne, anne.
Dedim ocağa koyayım.
Anne.
Heh.
O kaçan şey kuş var ya.
He.
Onu abim buldu ya, ona seviniyor. Aa, almaya gitti.
Hani nerede ya?
He?
Hani nerede?
Almaya gittiler. Musto'yla.
Kimde o da?
He?
Kimdeymiş?
Muharrem'de. Muharrem derken işte onun
Muharrem kim?
Anne.
arkadaşı şey varmış küçük kırımda o çocuk. Bir tane. O yakalamış. Çocuk demiş, demiş 100 milyon verin öyle veririm demiş. Abim de 30'u aldı.
Yok diyelim.
Gitmiş Musto. Şeyle.
30'a aldı kendi kuşunu.
Şey var ya. Ona gitmiş dedi demiş çocuk abi gelin verin demiş. <laughs> Çok çakal ya.
Bir gram beyin yok bunlarda.
Aynen. Bu kuş başımıza bela oldu. Kedi desen aynı.
Kediyi hemen atıp götürüyor.
Kediler nereye götürüyor?
Dallas satayım.
Kediler iyi güzel hoş ama her şeyin içine tumuyorlar.
Hayır.
Kapıyı açmaya hasreti içeriye koşuyorlar, hücum ediyorlar. Dışarı.
Şu odunun birini verin mi?
Oy yanar o elin yanar.
Orada ya.
İçeriye hücum ediyorlar, dışarıda durmuyorlar. Ben de şaştım. Karton koş getir oradan yırt yırt içine koy.
Durmuyorlar.
Parlağı göster abla, parlağı.
Bir şey vermeye hasretsin, bir şey yapmaya hasretsin.
Parlağı göster.
Dışarıda bir şey yapacaksın, içeriye hücum ediyorlar. Şey yapıyor, ne anladı? O gün börek yapıyordum. Kimi hamura saldırıyor, kimi içe saldırıyor.
Göstersene mi?
Allah'tan bir yere koydular da öyle yaptık o böreği.
Göster parlağı göster.
Yoksa duracakları yok.
Anne göstereyim mi?
Anne göstersin.
Neyini gösteriyorsun?
Parlağı.
Kaldır onu, Allah Allah. Bu var ya, kuş başımıza bela oldu. Vallahi bu kuş başımıza.
Amanın içeri terliğine geziyor da.
Kim getirdi onu?
Vallahi bilmiyorum.
Kim çıktı oraya kadar, ben mi?
Sen Sahar. Başka kim çıkacak?
Benim terlik çünkü.
Onun altını sil, öyle koy masaya şeyleri. Dün takipçilerimiz geldi.
Zaten.
Fırından bulmuşlar. Yan taraftaki tuhafiyeden bulmuşlar. Ses yapma Abdullah. Abdullah ses yapma. Geldiler, kızı, iki kızı. Küçük kızı çok istemiş demiş. Gidek demiş, ille demiş. Buraya geldiler. Akşam da bir bayan yazmıştı yorumda da. Abla ben de eğer şey olursa gelmek istiyorum diye. Buyurun gelin, herkese kapımız açık bizim. Ama haberli gelirseniz iyi olur. Mesela dün ben çarşıya gidecektim. Hava bozuldu diye gidemedik. Eğer kadın geldiğinde beni, yani ben çarşıya gitmiş olsaydım, kadın geldiğinde beni evde bulamazdı. Onun için Instagram'dan mesela haberleşelim. Mesaj atın. Abla geleceğiz. Evde misiniz? Değil misiniz diye. Bazen ben oluyor şeye gidiyor, ne anladı? Ot toplamaya gidiyor. Evde olmuyor yani, işimiz gücümüz oluyor. Ya beyimin arkadaşı geliyor.
Sütçü geldi.
Geldi mi?
Şey gelin önünde. Süleyman gelin.
Gör söyle bize süt verici miymiş?
Bana hareket yaptı.
Git sor.
Al. Altını yaktım arkadaşlar.
Hey. Söyle.
Bunu şey yapayım, soğanını da kavururken yine gösteririk. Bu biraz şey olsun, eti yumuşasın.
Anne. Buranın dursa.
Ne olmuş? Ne olmuş buranın?
Ha.
Yağlı mı? Ha.
He.
Arkadaşlar eti kavruldu şöyle. Soğan atayım içine.
Kendi aldığımı.
Altını da harlayayım da bari. Anca yetişir. Yanına da azıcık pirinç pilavı pişireceğim. Rümeysa pirinç pilavını seviyor.
Üstüme gelmeyin.
Bu nerede?
Hı? Şey uçuşuyor kızım borudan. Karton at dedim ya içine. O uçuşuyor.
Şey,
Yavaş yavaş yanar onun şimdi altı.
Semaver.
Arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Semaver yanıyor, göster kızım. Dur sorumu sorayım da ondan sonra. İçli köftenin dışına siz ne koyuyorsunuz? Mesela ben bulgur, köftelik bulgur. Bir tane annem soğan koy dedi. Soğan koyuyorum. Salçasını mesela irmik koyuyorum. Onları makinede çektikten sonra bir de un koyuyorum. Ama yine elimde yaparken de çatlama olmuyordu. Yani yağda kızarttığımda çatlıyordu da haşlarken çatlamıyordu. Ama bu makinede yaptığımda haşlarken de kızartırken de muhakkak bir çatlama oluyor. Yani çatlıyor derken iç içi komple çıkmıyor. Kenarından hafif açılma yapıyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Bunu bana bir bilgilendirirseniz iyi olur. Ya ben bir yerde hata mı yapıyorum? Yani normalde yaptığım içli köfte evde elde yaparken bir şey olmuyordu. Ama elde yaparken bir kere yaptım. Tepside yaptığımda şey yaptım. Tepside kızarttım. Yarısı yağın içindeydi, yarısı dışındaydı. Ondan çatlama yaptı. Ama komple yağın içinde olmuş olsaydı çatlama yapmazdı. Bunu beni bilgilendirirseniz çok iyi olur. Yani benim yaptığım bir yerinde bir hata mı yapıyorum, ne yapıyorum onu bilmiyorum. Bana bir bilgi verirseniz çok iyi sevinirim arkadaşlar. Semaveri göster kızım, yandığını da göster. Başladım. Getir şuradan yakından yahniyi göster kızım. Arkadaşlar yahnimiz böyle. Bakın ne güzel özleşmiş. Çok da güzel olmuş. Şimdi yemeklerimizi katalım. Pilavımız da burada, pirinç pilavı.
Allah.
Abdullah. Suyu doldur da gel. Abdullah geç geç yapma, dişlerim kamaşıyor.
Su nerede?
Ayağın orada.
Şişe orada.
Başka neyi getireyim demiştin?
Başka bir şey getirmeyeceğim, onu doldur. Elini de yıka da gel. Ekmek yemediğimiz için yemek yiyoruz. Ekmek kilo aldırıyor çünkü. Onun için zamanında çocuklara ekmeği yedirdim. Kilo aldılar. Şimdi ekmeği kısıyorum. Yemek yesinler. Yemeği eritir bünye de ekmek kilo aldırıyor hamur olduğu için çünkü.
Zaten kimse yemiyor.
Ha, kimse yemiyor. Bir eşim yiyor zaten. Artık çocuklar da ekmeksiz yemeye alıştılar. Bunu da Abdullah'la ben yiyeceğim. Bu da dolma turşum arkadaşlar. Hani videosunu çekmiştim bu dolma turşunu.
Hmm.
Şöyle getir kızım, içini göstereyim şöyle. Bir tanesini açayım, ben yiyeceğim onu. Şöyle arkadaşlar, içi böyle lahana, havuç, kornişon, kırmızı biber falan koymuştum içine, iyi oldu.
Kaç.
Abdullah bunu bitirebilir.
O kuru fasulye mi?
Yok nohut.
Biraz kat.
Tamam, bunu abin yesin o zaman. Sana bir çömçe yeter mi şöyle? İki çömçe yeter.
O yeter yeter. Heh.
Bu yeter.
Niyete başlayalım.
Diyete mi başladın?
Hı.
Allah Allah.
Hadi bakalım inşallah.
<laughs>
Hani Şey değil ya. Koştur Allah koştur, koştur Allah koştur. Yazı da koş gel koş gel koş gel yapacak. Burada şey ya virüs falan oluyor ya.
Ha.
Orada yazı ya abimle beraber koş gel koş. Halter falan her şey yaparım.
Halter yok ki orada.
Halter derken işte taş kaldırıp böyle parke.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Nohut yahnisi, pirinç pilavı, Rümeysa salata yaptı. Turşumuz Allah olmayanlara nasip etsin, Allah olmayanlara versin. Dışarıda kalanlara Rabbim yardım eylesin. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.